Yaşadığını gösteren hemen o kitabeyi Yavuz Sultan Selim kapının üzerine yazdırıyor.
AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Profesör Doktor Mehmet Şahin, Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi'nde düzenlenen Yeni Orta Doğu ve Suriye başlıklı konferansa konuşmacı olarak katıldı.
O olsun. Çünkü ilk önce bir Orta Doğu'nun ne olup ne bittiğinden kısaca biraz bahsetmek istiyorum. Bugün Orta Doğu neresi diye sorsam size hepiniz mutlaka farklı yerleri anlatırsınız. Yani net bir sınırı yok değerli dostlar. Bugün de görürsünüz bazılarının açıklamasından kastettiğim özellikle bölgede etkin olan ülkelerin açıklamasına baktığınız zaman bu coğrafyayı daha iyi anlarsınız.
Konferansta Orta Doğu'daki güncel gelişmeler, Suriye'nin geleceği, bölgesel dengeler ve Türkiye'nin stratejik rolü masaya yatırıldı.
Çünkü niye? Onu o koruyor. Ben seni korurum, ben seni koltukta tutarım diyor. Neyi amaçlı koruyor bu defa? Onu da söyleyeyim size. Ben seni boşuna korumam. Sen kaynakları bana vereceksin diyor.
Profesör Doktor Şahin, Türkiye'nin dış politikası ve bölgedeki etkileri hakkında detaylı bilgiler verirken, Suriye'deki mevcut durumun geleceğe olası yansımalarını da değerlendirdi.
Valla şöyle söyleyeyim, uzun süredir 2 yıldır biliyorsunuz deprem üzerine 2 yıl geçti. Bütün ağırlığımızı oraya verdiğimiz için genelde bu tür aktiviteleri ihmal ettik. Ve doğrusu da ihmal etmek de doğruydu, onu söyleyeyim. Ama artık yani biliyorsunuz bu tür etkinliklere de ihtiyaçları var. Benim de çalışmış olduğum coğrafya, Orta Doğu coğrafyası çok hareketli biliyorsunuz bugünlerde. Her zaman olduğu gibi ama şimdi daha da hareketli. Ben de rektörümüzden böyle bir teklif gelince, hocam bize bir Orta Doğu konusunda konferans verir misin son gelişmeler diye. Seve seve, çünkü ben de biraz susamıştım, 2 yıldır bunu konuşmamıştım. Çok da iyi oldu. Katılım da çok iyiydi. Sorular da çok iyiydi. Bu salonda önce de bir konuşma yapmıştım. Yine aynı doluluğu gördüm. Çok mutlu oldum. Katılımcıların da tatmin olduğunu düşünüyorum yani. İyi oldu. İnşallah bundan sonra sosyal aktivitelerin, bu tür etkinliklerin daha da artmasında fayda vardır diye düşünüyorum. Çünkü biraz ruhumuza da değil mi hitap etmek gerekiyor. Var olun, sağ olun.
Etkinliğe öğrenciler ve akademisyenler yoğun ilgi gösterirken, Profesör Doktor Şahin, Türkiye'nin Orta Doğu'da barış ve istikrarın sağlanması için oynadığı kritik role dikkat çekti.
Şimdi tabii hocayı herkes siyasetçi olarak biliyor ama hoca aslında Orta Doğu konusunda çok dolu bir derya. Biz de bu Orta Doğu konusundaki bilgilerinden faydalanmak istedik. Gerçekten çok güzel bir konferans oldu. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Bütün katılımcılar da çok istifade etmişlerdir diye düşünüyorum.
Bölgenin geleceği için atılması gereken adımları vurgulayan Şahin, katılımcılardan gelen soruları da yanıtladı.
Yaşadığını gösteren hemen o kitabeyi.